Pandemi döneminde tam kapanmaya geçildi. Pazartesi günü sona erecek. Bu tam kapanma döneminde nasıl sorunlar, sıkıntılar yaşadınız?
Vallahi evdeyiz. Bazı zamanlar böyle çıkıyoruz. Alışveriş yapıyoruz. O kadar, başka bir şey de yapamıyoruz yani. Evde kapalı kalıyoruz.
Peki sizce bu tam kapanma kararı doğru mu veya devlet ne gibi yardım?
Vallahi bence hiç doğru da değil yani. <laughs> on kişi çalışıyor, iki kişi evine söyleyeyim evde oturuyor. <laughs> Bence tam kapama değil bu yani.
Sizce ne tam kapanmaya gidince mesela yurttaşlara ne gibi destekler sunulması lazımdı?
Canım, gereken sosyal hakları vermesi lazım yani. Esnafa, işçiye, emekliye neyse gereken vermesi yapması lazım ki tam kapanmaya gitsin işte. Avrupa devletleri nasıl yapıyorsa onlar da öyle yapması lazım.
Sorunlarımız var. Hastayız, rahatsızız. Herkes içeridedir, herkesin ihtiyacı var. İş yerler kapalı. Kimse kira veremiyor. Kimse bir şey yapmıyor. Yani herkes zor durumda. Bunlara bir çözüm. Bize yardımcı olsunlar. Çoluk çocuğa, gençlere yardımcı olsunlar. Yazık, günahtır. Herkesin iş yerleri kapalı. Herkesin sorunları var. Herkesin kiraları duruyor. Yani böyle kapatmayla iş olmuyor. Destek versinler en azından.
Esnaflar ne kadar zor durumda olduğu yani herkes, herkesçe malumudur. Herkesin malumudur, biliyor musun? İnsanlar bu Covid'de evlerine ekmek alamaz haldeler ya şimdi. Ne diyeyim ki ben başka? Yani evine ekmek getiremeyen insanlarımız var yani. Yani Tunceli'de zaten e, şeyin yani biliyorsun Doğu'nun en yoksul kentlerinden biri. Bundan dolayı ben ne diyeyim ki başka?
Ya peki yani bu mesela tam kapanma kararına geçildi. Ve Sağlık Bakanlığı da vakaları beş binin altına düşürmek istiyor. Ve bu şey bu vakaları düşür bu tam kapanma kararını da tur
Bu halde bu halde inanıyor musunuz bu vakaların beş binin altına düşebileceğini? Bu, yani bu şekilde, bu halde. Yani, ya iğne yok. E, şey yani insanlara yardım yok. E, nasıl bu yani e, tam kapanma yok. Nasıl beş binin altına düşer ben e, aklım almıyor.
Yaşlıları da hepsini içeri katıyor. Niye? O zaman onlar da e, serbest bıraksın. He. E, çekme bura bura. <laughs> <laughs> Diyor, diyor maşallah maşallah leveler dolu, leveler dolu. E o zaman herkes e, kapının önünde dolu olsun. <laughs> Çekiyorum. Vallahi billahi.
Peki siz hani altmış beş yaşındaki üsttekiler, hani siz bu, bu pandemi döneminde nasıl sıkıntılar yaşadınız?
E, her sıkıntıda yaşıyor. Nasıl yaşamıyoruz ki? Bak içerideyiz ha. Böyleyiz. Nasıl yaşamıyoruz? O zaman insanlara versinler. E zaten e, vergi insanlarda kesiyor, insanlara versin. Niye yani acında öldürüyor ki insanlar hepsini? Yazık günah da yani biz onu diyoruz başka. Biz demiyoruz getir ver bana bizi yak. iki bin lira bize kira ver, yani maaş veriyor, o emeklimiz bize yeter.
O da yetmiyor. Her şey pahalı.
Yani artık öyle söylüyor ciğerim, o da yetmiyor dedi gibi yani ki insanlar acında ölüyor.
Yetmiyor.
Tam kapanma kararı çıktı. Ve bu tam kapanma kararı da pazartesi günü sona erecek.
Evet.
Hani siz bu tam kapanma dönemini nasıl geçirdiniz? Nasıl sıkıntılar yaşadınız bu dönemde?
Tam kapanmaya işte evde oturarak ama hiçbir destek olmadan, devlet bu anlamda bir yardımı yok. Bir yıldan fazla yani bir yıldan fazla oldu. Bizlere herhangi bir destek sunulmadı. Ya kendi çabamızla işte eş, dost, akrabayla o şekilde ayakta duruyoruz.
Tam kapanmada çok sıkıntılar, maddi manevi olarak çok sıkıntılar yaşıyoruz. Çalışanımız yok. Hiçbir gelir ihtiyacımızı karşılayamıyoruz. Hastalık çok var. Ben de rahatsızım, hastaneye gidemiyorum. Vallahi bizlere yardımcı olsalar çok iyi olurlar yani.
Ya işte öyle. Geçen de.
Abi dükkanı bak haberi bir saat çek bak giren çıkan var mı? Bize var mı? Tövbe vallahi. Ben başbakanımız oturuyor sarayda. Yiyor keyfi yerinde. Biz de burada mağdur olmuş.
Pandemide tam kapanma süreci e, ticari anlamda maddi olarak hepimizi etkilemiştir. E, bu konuda devletin sadece işte geçmişte iki seferlik yapmış olduğu birer milyar lira bir para, şu anda bin liralık bir para yardımı e, pek de bizi tatmin edici değildir.
Ali!
Yani bu e, pandemi süresi içerisinde insanların sokağa çıkma yasağından dolayı herkes e, maddi sıkıntının yanı sıra psikolojik olarak da sıkıntılar yaşıyor. E, bu da hem Sosyal hem ekonomik hem maddi hepimize yansımakta. En azından devlet bunu yaparken insanların bir giderlerini değerlendirip ona göre gerekli olan bütçede parayı arayıp insanların bu ihtiyaçlarını gidermesi gerekir.
Tam kapanma dediğimiz zaman en azından üç hafta, bu bizim işimiz değil ama bilim adamlarının işi söyledi. üç hafta, dört hafta tam kapanma olur. Bütün şeyleri kapanır, fabrikalar kapanır. İnsanlar tamamen evlerine çekilir. Buna tam kapanma buna denilir. Bu şu andaki tam kapanma değil, bunun adı kapanmadır. E, milyonlarca insan sokakta dolaşıyor. Toplu taşıma araçlarına biniyor. Şehirler arası yolculuk yapıyor. Bunun adı kapanma olamaz. Bu şekilde devam ederse çok uzun süre biz bu pandemiden kurtulamayız. Böyle bir şansımız da yok. Bu sadece üç haftalık kapanma bizim için değil bu. Devletin e, kasası bomboş, para yok. E, üç tane maske dağıtamayan devlet şimdi de kalkmış işte turistleri buraya çekeceğim. Devletin hazinesine para girecek diye e, turistleri çekmek için, Avrupa ülkelerinden hoş görmek içindir. Bunun başka bir amacı yoktur. Yani bu vatandaşa hiçbir faydası yoktur. Tam tersine hastalığı bütün ülkenin her tarafına yaydılar ya. Pandemiden önce gidenler kaldıkları yerlerden tekrar geri dönecekler metropollere. O gene büyük sıkıntı. Yani bunun ne olacağı belirsiz. Bak pandemide düşüş var mı? Test sayılarında düşüş var ama ölüm sayılarında düşüş yok. Düşüş varmış gibi gösteriliyor ama test sayıları yüksek değil.